Merhabalar. Herkese hoş geldiniz diyorum. Burada olmaktan büyük mutluluk ve onur duyuyorum. Zeki enerji dediğimiz zaman evrenin bir ruhu var ve biz buna zeki biri gücü olarak bir grubumuz, ekibimiz var. Zeki Enerji Okulu olarak da adlandırıyoruz bunu. Bu zeki enerjiyi kullanarak kendimizi şifalandırmak ve arınmak adına, kendimizi tekrar şarj etmek adına bu meditasyonu birlikte yapmayı uygun buldum. Hepimiz için hayır olsun diyorum ve başlayalım.
Teşekkürler. Yalnız biraz sesinizi yüksek tutarsak.
Tabii. Herkes rahat bir şekilde uygun bir pozisyon alırsa, ellerde mümkünse açık ya da nasıl arzu ediyorsanız uygun olacak şekilde. Yine burada da nefes söz konusu olacak. Nefesle, derin bir nefesle Allah'ın sevgi, zeki, şifa ve yeni enerjilerini kanalımızı açıp davet ediyoruz. Evrenin bizim en yüksek hayrımıza olması niyetiyle bedenimizin birkaç santimetre üzerinde bulunan auramızı zeki enerjiden oluşan bir vakumla tepemizden ayak ucumuza kadar vakumladığını hissedebilirsiniz. Bunu sadece düşünmeniz ve nefesle buna eşlik etmeniz yeterli olacaktır. Burnumuzdan nefes alıp tekrar vererek vakumlamayı sağlamasına yardımcı olabilirsiniz. Siz nefes alıp verin, zeki enerji işini bilecektir. Emin olun ki sizi en uç noktasına kadar auranızda tek bir negatif enerjiyi bırakmadan temizlemesini bilecek ve siz ona izin verdiğinizde bunu rahatlıkla yapacaktır. Tekrar bir nefes alıyoruz. Ve son bir nefes daha auramızı tamamen temizliyor. Ve şimdi tepe çakramızdan aldığımız enerjiyle alnımızda, yanaklarımızda, çenemizde serbestçe dolaşıp temizlik yapmasına izin veriyoruz. Boyun bölgemizde, omuzlarımızda, Kolların üst kısmı, dirseklerimiz ve nefes almayı ihmal etmiyoruz. Burundan nefesimizi alıyor ve veriyoruz. Parmaklarımızın ucuna kadar ellerimizin üzerinde özgürce dolaşıp temizlik yapmasına izin veriyoruz. Ve şimdi zeki enerjiyi derin bir nefesle ciğerlerimize dolduruyoruz ve temizlik yapmasına izin veriyoruz. Arınıyor, parlaklaşıyor. Tüm o iç organlarımızda özgürce dolaşmasına izin veriyoruz. Adeta yıkanıyor zeki enerjiyle. Omuriliğimizdeki her bir halkayı tek tek dolduruyor ve yıkıyor. Basenlerimizde, belimizde, bacaklarımızın üst kısmı, dizlerimiz, dizlerimizin alt kısmı bileklere kadar, bileklerimiz, ayak bileklerimiz, ayaklarımızın üzeri ve tabanı tamamen arınıyor ve temizleniyor. Derin bir nefesle şimdi zeki enerjinin sanki bir şarj makinesi gibi sizi tekrar sevgiyle, şifayla dolduracağını hissederek tepe çakramızdan zeki enerjiyi tekrar davet ediyoruz ve bu sefer boşalan, negatif enerjilerden boşalan yerleri sevgiyle dolduruyoruz. Buna izin verebilirsiniz. Bırakın, o işini bilecektir. Sizin ihtiyacınız olan tüm şifa kaynağını size akıtmasına izin verin. Başımızda, yüzümüzde, yanaklarımızda, çenemizde, boğazımızda, boynumuzda ve omuzlarımızda sevgiyle doldurmasına, kristal ışıkla pırıl pırıl doldurmasına izin veriyoruz. Kollarımızın üst kısmı, dirsekler, kollarımızın alt kısmı, bilekler, ellerimizin uçlarına, parmak uçlarına kadar ışıl ışıl o kristal ışıkla doluyorsunuz. Derin bir nefesle ciğerlerinizi yavaşça çekin. Nefes hayattır. Evet, tüm organlarınızı sevgiyle, ışıkla doldurduğunu hissedin.
Omuriliğimizin her bir noktasına, sizi ayakta tutan her bir noktasına omuriliğinizin güçlenerek sevgiyle dolduğunu hissedin. Kalçalarınız, karın boşluğunuz, bacaklarınızın üst kısmı, dizleriniz, bacaklarınızın alt kısmı, bilekleriniz, ayak bilekleriniz, ayaklarınızın üst kısmı ve tabanınız, ayak tabanınız. Zeki enerjiyle şifalandı, sevgiyle doldu. Ve şimdi bedenimizi ve bedenimizin üzerinde çeviren auramızı o bembeyaz kristal ışıkla, zeki enerjinin sevgi ışığıyla kaplıyoruz. Derin bir nefes alalım. Bir kez daha. Ve bir kez daha. Buradan sadece sevgi girer, sadece sevgi çıkar. Yavaşça gözlerimizi açıp kendimize gelebiliriz. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Eminim <laughs> avuçluğum istiyor ama çok hoş olduğuna da eminim. Peki, hepimize şifa, sevgi, neşe versin inşallah. Bugün nefes konusunu anlatıyoruz ama bir de ben biraz canlı aynalardan bahsetmek istiyorum. Konuşan aynalardan bahsetmek istiyorum. Yaşam aynalarından bugün biraz hep birlikte bilgilerimizi paylaşalım istiyorum. Yaşam aynaları biz doğduğumuzdan bugüne, aslında doğduğumuzdan bugüne derken ruhun varoluşundan bugüne kadar birçok deneyim, hayat yaşıyoruz ve bunlar bize hep birer kodlama olarak hücresel belleğimizde, ruhsal belleğimizde var ve bunlar bize birçok deneyim yaşatıyorlar. Artık belli bir noktaya geldikten sonra duvarın önüne gelip dikildiğimizde gidecek hiçbir yerimiz yok. Şimdi ben ne yapacağım dediğimizde tek bakacağımız yer etrafımızdaki aynalarımız. Bunlar kimler olabilir? Aynalardan yola çıkarak kendimize öyle güzel anahtarlar buluruz ki, öyle güzel yaşam sayfalarında kendimizi açarız ve aa bu da bundanmış dediğimiz hayretler içerisinde kalırız ki bu benim için insanın en güzel örneği kendisidir. Hep bunu söylüyorum. Çok önemlidir yaşam aynalarını keşfetmek. Bunlar en önemlisi ailemizden başlamamız gerektiğine inanırım. En birincil örnek ve yaşam aynalarına bakarken çok kızdığımız insanlar vardır. İşte bu da beni gördüğüm anda sinir ediyor deriz, gıcık ediyor deriz, üzülürüz.
Bir türlü o kişinin de büyük bir kontratla bize geldiğini anlamayız. Ta ki bunu anladığımızda aslında ona teşekkür edip elini öpmek gelir. Sevgiyle sarılmak gelir. Bana ne kadar büyük bir kontratla hizmet etmeye gelmiş diye. Öncelikle yaşam aynası ağacını çıkaran bir insan aslında anahtarlarını tek tek de keşfetmiş demektir. Beni kim bu kadar kızdırıyor? Neden kızıyorum buna? Neden beni bu kadar irdeliyor? Normalde dışarıda yapılan her insanın kendine ait bir hayatı var. O insanın da kendine ait bir hayatı olduğunu kabullenemeyip bize dokunuyorsa ucu, bilin ki bizim korkularımızı tetiklediğindendir. İş yerimizde sürekli patronunuz veya iş arkadaşınızla sürekli gerilim halinde olan insanlar hep dışarıyı suçlar. Parmak hep böyle ya. İşte o suçlu, o suçlu, o suçlu, o suçlu. Peki ben niye burada ne yapmalıyım? Dışarıdaki insanı değiştiremeyeceğime göre değişim kendimden başlıyor. Ben kendi anahtarımı çevirip değişimi başlattığım zaman da dışarıdaki insanlar da o kontratı artık bırakacaklar. Onları da özgür bırakmıyorum demektir bu. Ben değişmeye başladığım anda o olgumu düzelttiğimde dışarıdaki insanlar da artık başka rollere bürünüp başka oyunlar oynamak durumunda kalacaklar. Biz hepimiz aynıyız. Ben işte eşim, annem, babam, kardeşim tek tek bunların hangi huyunu, neresini değiştirmelerini istiyorum diye yola çıktım. Baktım ki anneme sürekli bağımlı kaldığımı gördüm. Neden? Neden ben bu kadar kardeşimin arasında ben rolü üstleniyordum? Bunu yapmak durumunda mıydım? Yapmasam ne olurdu? Her aynaya sorulacak soru bu. Ben bu kişinin hangi yönünü değiştirmesini istiyorum? Bilin ki orada benim bir korkum var. Ha, sorumluluk almıyor dediğim zaman peki ben sorumluluğu nerede almıyorum? Bunu sormadım kendime. Hep o, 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 o. Hayır. İşte aynalara baktığımız zaman bu kişi çok agresif, çok gergin. Peki ben nerede gerginlik? Benim gerginliğimi, benim agresifliğimi, benim öfkemi, benim kızgınlığımı anlatmak üzere geldiğini düşünmüyorum hiç. Ben artık bunu böyle yapıyorum. Diyorum ki bu insan öfkeyle, kızgınlıkla geliyorsa benim içimdeki öfkeyi anlatmaya geliyor. Durup soruyorum. Ben nerede, kime, nasıl öfke ve kızgınlık duydum? Neyi affedemedim ki bana böyle bir aynalık yaşanıyor, yaşatılıyor diye soruyorum. Ve emin olun ki hepsi kayıtlarda mevcut. Devasal bir kütüphaneye sahibiz. O kadar büyük bir kütüphaneye sahibiz ki oradaki kütüphane görevlisi de bilinçaltı kayıtlarımızda bizi bekliyor. Sadece soru sormanızı bekliyor. Soru sorduğunuz zaman o kütüphanelerin içine gidiyor. İşte bakıyorum ben kütüphaneye, notlar almışım.
Biz çünkü hafızada kayıt. Kitaplar var, defterler var, kayıtlar var. Karalamışım kimisinin üstünü, kimisini çizmişim. Ama hepsi benim kayıtlarımda. Şimdi arkadaşım, eşim, kardeşim, abim, ablam, herkes bana beni anlatmak üzere geldiyse bu insanlara nasıl kızabilirim? Çünkü Allah oradan konuşuyor. O bana diyor ki lütfen keşfet artık kendini. Gidecek bir yerin yok. İçine yolculuk başladı. Lütfen kapağını kaldır, kendi kitabını oku. Kendi kitabını okumadan bu yol geçilmiyor. Ve ben en büyük aynalarımdan birisi annemdi. Bundan yıllar önce ben düşünmezdim böyle bir topluluğa hitap edeceğim, böyle bir insanlarla paylaşımda bulunacağım ya da kalkıp Anadolu ilinden bir gün İstanbul'a geleceğim, birlik ilminde sizlerle buluşacağım. Aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama ben kendimle çalışmaya başlayıp da kendimi kitabımı okumaya başlayıp çözmeye başladığımda olaylar sizi buraya getiriyor. Misyonunuz var, misyonunuzu kabul etmiyorsunuz çünkü. Misyonunuzu kabul ettiğinizde, hizmete vakıf olup artık ben buradayım dediğinizde olayları da çözmeye başlıyorsunuz. Yıllar önce annemin etrafında dönen, kendi çapında, evinde bir bayan olarak hizmet ediyordum aklımca. Ama sürekli de şikayetteydim. Bu kadar kardeşim varken bütün sorumluluğu neden ben alıyorum? Anneme bir şey olursa ne olur? Yalnız kalırsam ben yapamam annem olmadan. Sabah 10'da annemi aramazsam herhalde kriz oluyordu bende. Annemde de aynı şekilde aşırı bir bağımlılık vardı. Bunu böyle yapmazsam ne olur dediğimde herhalde hiçbir yerde kabul görmeyeceğim. Annemi beni kabul etmezse hiç kimsenin beni kabul etmeyeceğini düşünmüştüm. Bu sorunun cevabını nasıl çözecektim? Kendi bilinçaltıma, evet orada bekleyen bir görevli var ya, onu sordum. Ve beni annemin cenin vaziyetindeki, karnındaki hamilelik durumundaki ana götürdü. Ve orada plasentanın bile dikenler gibi bana baktığını çok derin bir şekilde ağlayarak kabule geçtim. Doğmak istemiyordum. Çünkü doğarsam annem beni istemiyordu. İstenmeyen bir çocuk modeli vardı orada. 40 yaşındaydı. Eğer beni doğurursa 40 yaşında bir kadının doğurması etraftan hoş karşılanmayacaktı. Zaten 5 tane de çocuğu vardı. 6. çocuğu niye doğursundu? Gerek yoktu ona. Ama bunun Allah tarafından bir lütuf olduğunu fark edemeyecek kadar o zaman gözleri kördü. Ama düşündükleri de benim cenin vaziyetinde olmam fark etmiyordu. Ruhum oradaydı. Ruhuma doluyordu. Kayıtlar oluşuyordu. Kardeşlerim de istemiyordu çünkü annemin çok yaşlı olduğunu ve ayıp olduğunu düşünüyorlardı beni doğurmasını. Kardeşlerim doğarsam beni öldürürlerse diye korkuyordum. Annem beni düşürmek istediği ya da evlatlık vermek istediği için Hak etmediğimi düşünüyordum. Onlara çok hizmet etmem gerekiyordu. 6 kişilik sofrada 7.'ye yer yoktu. Onun için çok hizmet etmek, onların sürekli peşinde olmak, onlara verici olmak durumundaydım. Almayı bilmiyordum, hak etmeyi bilmiyordum. Ama bu kayıpları orada korkuları sevgiye dönüştürdükçe, kalıpları oturtturdukça çok büyük bir göreve hizmet ettiklerinin farkına vardım. Evet, hak etmiyordum, çok çalışmam gerekiyordu, kardeşlerim beni kabul etmesi gerekiyordu, annemin beni kabul etmesi gerekiyordu ama annem çok büyük bir rol üstlenmişti. Neden? Beni bugüne hazırlıyordu. İnsanlara sevgi ışığını yaymam için o kalıplardan geçip o kalıplardan kurtulabilmem gerekiyordu. Giydiğim kaftanları tek tek üzerimden atmam gerekiyordu. Sonra bugünleri o sayfaları bulabilmek için, o kodlamalara erişebilmem için bunları yaşamam gerekiyordu. Sadece hayatımdaki bir bölümdü bu ama benim hayatımı komple etkileyecek bir bölümdü. Annem, kardeşlerim bana aynalık yapmışlardı. Büyük bir kontrata imza atıp beni bu şekilde dünyaya gelmeme vesile olmuştu. Ben de onlara kontratta bulunmuştum. Ve şimdi iyi ki annem sen olmuşsun, iyi ki kardeşlerim siz olmuşsunuz. İyi ki hayata böyle gelmişim de bu yollardan geçmişim. Tek tek o taşları basarak kaldırmıştım. Taşları yerine oturması için bazen üzerine basmanız gerekir. Altındakilerin tam oturabilmesi için. Bu böyle bir aynalıktı. İşte aynalık dediğimiz zaman en yakınınızdan başlayacaksınız. Sizi doğuran kişiden, dünyaya gelmenize sebep olan kişiden, babanızdan, belki kardeşinizden, belki eşinizden. Şimdi düşünüyorum, ayrıldığım eşime de çok sonsuz teşekkür ediyorum. O da bana çok büyük bir kontratla gelmişti. Düşünce kalıbımla beni seçmişti. Neden? Çünkü değersizliğimi anlatamazdı başka türlü bana. Ona da sonsuz teşekkür ediyorum. Kendime, evrene ve Allah'a. Her zaman öncelikle çalışmalarınızda kendinizi en uygun şekilde getirebilmeniz için kendi aynalarınızı en yakınlarınızdan, onun tarifini yapın. Ben kimi nasıl tarif ediyorum? Başına nasıl bir sıfat koyuyorum da tarif ediyorum? İşte o düzensiz biri dediğinizde bir düşünün, benim düzensizliğim nerede? O tembel biri dediğinizde benim tembelliğim nerede? Önce kendinize bir bakın, ondan sonra tarif edin. Çünkü doğarken biz bir şey bilmiyoruz aslında ama öğreniyoruz. Benim aynalıklardan bahsedeceğim bu kadar. Emin olun ki çok faydalı olduğunu düşünerekten bunu anlatmak istedim. Çünkü aynalar konuşuyor. Onlar da canlı, onların da nefesi var. Sadece bedensel aynalar değil, her yerden. Sizin ev hayvanlarınız bile beslediğiniz size aynalık yapıyorlar. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Sevgiyle hoşça kalın diyorum.